Selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılının gelmesiyle beraber de cep telefon üreticilerini yeni modellerini piyasaya sürmeye başladı. Biz de bu yeni modellerden bir tanesi olan Samsung Galaxy A on ikiye bugün yakından bakıyoruz. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde kısa süreliğine Samsung Galaxy A on iki modelini test etme imkanım oldu. Cihazı tasarımsal kısmından baktığımız zaman beğendim. Gayet hoş bir tasarımı var. Birazdan zaten hem cihazın görsellerini hem de tasarımla alakalı kısa bir video sizlerle paylaşıyor olacağım. Şu an daha cihazı tam anlamıyla temin edemedim. Bu sebepten dolayı da burada şu an herhangi bir kutu açılışı falan yapmayacağım ama yakın zamanda bu cihazın hem kutu açılışına hem detaylı incelemesine kanalımda bulabileceksiniz. Bunları da ifade edeyim sizlere. Şimdi arkadaşlar Samsung Galaxy A on iki A on bir modeline göre geliştirilmiş bir cihaz. Hem RAM kapasitesiyle beraber hem tasarımıyla beraber hem daha büyüyen bir ekran boyutuyla beraber daha güzel bir cihaz haline gelmiş. Şimdi tasarımsal açıdan bu cihazı ilk önce ele aldığımızda altı nokta beş inçlik bir ekran boyutuyla bu sefer karşımıza çıkıyor. Ekran demişken arkadaşlar burada belki eleştirilebilecek bir durum söz konusu. O da şu: bir önceki ekranda, yani A on bir serisinin ekranında arkadaşlar Infinity O dediğimiz böyle ekranın sol kamera kısmına yerleştirilmiş bir kamera teknolojisi kullanılıyordu ve çok tatlı duruyordu. Tam ekran deneyimini bize daha fazla yansıtıyordu. Kenarda kalan kamera bizleri çok fazla rahatsız etmiyordu. Şimdi bu sefer de A yirmi S modelinde olduğu gibi A on iki modelinde de aynı ekran boyutuna sahip, yani A yirmi S'ten aynı ekran boyutuna sahip ve aynı özellikte bulunan bir ekran koymuşlar. O da neydi? Damla çentikli bir ekranla beraber geliyor. Bu kısım birazcık tasarım olayında eleştirilebilirliği var. Ama genel olarak baktığımız zaman A on iki çok ciddi şekilde iyileştirilmiş olarak karşımıza çıkıyor. RAM kapasitesi, dahili hafıza kapasitesi bunların en başlı örnekleri ve ayrıyetten kamera kısmı arkadaşlar. Şimdi ekran kısmına bir devam edelim. Ekranda damla çentiğin bulunduğunu söyledik. altı nokta beş inçlikte bir ekran boyutunun olduğunu da tekrar hatırlatayım sizlere. Şimdi çözünürlük kısmına baktığımız zaman da işte burada işler birazcık düşük seviyelere geliyor. A on ikinin segmentine hoş geldiniz diyelim. Şimdi A on ikinin segmenti dolayısıyla arkadaşlar ekran kalitesi maalesef çok iyileştirilmemiş. Burada yedi yüz yirmiye bin altı yüz piksel çözünürlüğünde iki yüz yetmiş P P I değerinde bir ekran kullanılıyor. Şimdi iki yüz yetmiş P P I değerine baktığımız zaman yüksek ışıkta bu cihaz ekran bakımından çok böyle verim verebilecek gibi durmuyor. Ancak testlerde ve deneyimlerde bunun nasıl bir izlenim sunduğunu sizlere aktarıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi RAM kapasitesi kısmına baktığımız zaman, yani ekrandan artık donanıma geçiş sağlayalım. Bu cihaza dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabaytlık bir dahili hafıza geliyor. Ayrıyeten bu cihazın güzel özelliklerinden bir tanesi şu olmuş: bir terabayt kapasiteye kadar hafıza kartı desteğiyle bu cihazı yükseltebiliyorsunuz hafıza kısmında. Ancak şöyle bir durum söz konusu, yani baktığımız zaman bu segmentteki bir cihaza bir terabaytlık hafıza kartı takar mıyız ki çok böyle akıl alısı bir durum değil, onu da sizlere söyleyeyim. Ancak genel olarak baktığımız zaman büyüyen ekran, daha şık bir kamera tasarımı, arkada çünkü üçlü kamera yerine dörtlü bir kamera sistemi kullanılıyor. Şu an zaten bunları görselde görüyorsunuz ve bununla beraber de arkadaşlar Bu cihazın RAM kapasitesinin daha yükseltilmiş olması ve özellikle hafıza kapasitesinin artık altmış dört gigabayta çıkmış olması birçok kullanıcıyı bu yönde memnun edecek gibi duruyor. Şimdi bu cihazın renk kısımlarına baktığımız zaman siyah, mavi, beyaz ve kırmızı olarak dört renk seçeneği gözüküyor arkadaşlar. Ben siyah rengini deneyimleme fırsatı bulmuştum. Görsellerden zaten bunu fark etmişsinizdir. Şimdi gelelim bu cihazın batarya kısmına. Şimdi batarya kısmına baktığımız zaman da arkadaşlar beş bin miliamperlik bir batarya burada bizleri karşılıyor ve kutunun içerisinden çıkan on beş wattlık hızlı şarj adaptörüyle beraber de güzel bir şekilde bu cihazın şarj işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da bizler için güzel bir detay olmuş. Şimdi işlemci kısmına baktığımızda ise arkadaşlar burada da yine segment hemen bizi karşılıyor. Düşük segmentte kullanılan MediaTek'in Helio P otuz beş işlemcisi. Bu işlemci burada karşımıza çıkıyor. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza, Helio P otuz beş işlemcisiyle beraber de yine kendi segmentinde başarılı işler yapacak gibi duruyor bu arkadaş. Şimdi bu cihazın bir de kamerasına değinelim arkadaşlar. Kamera kısmına baktığımız zaman da kırk sekiz megapiksel ana sensöre sahip dörtlü bir kamera burada bizleri karşılıyor. Ana sensörümüz kırk sekiz megapiksel, f iki nokta sıfırda diyafram açıklığı var. Diğer sensörlerimizde arkadaşlar beş megapiksel çözünürlüğünde olan bir adet geniş açılı sensörümüz var. iki megapiksel çözünürlüğünde makro çekimler konusunda bizlere yardımcı olan bir sensörümüz var. Yine son sensörümüzde iki megapiksel çözünürlüğünde. Bu sensörde arkadaşlar derinlik efekti dediğimiz bokeh efektlerinde güzel fotoğraflar çekme konusunda bizlere yardımcı oluyor. Ön kameraya baktığımız zaman da arkadaşlar bu cihazın ön kamerası sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Bu ön kamerayla beraber de arkadaşlar bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Yüz tanıma konusunda da gayet başarılı işler yapıyor. Şimdi arka kameranın video derecesini sona sakladım. Onun da sebebi şu, bu konu hakkında birazcık ben hep sitem ediyorum. Yine bu videoda da sitem edeceğim. Yani düşük segment bile olsa bu kadar güzel iyileştirilmelerin olduğu bir cihazda en azından yine arka kamerada bin seksen p otuz F P S değil bin seksen p altmış F P S video kaydı ben beklerdim. Bu cihazı daha başarılı ve herkes tarafından da daha çok tercih edilebilir hale getirebilirdi. Artık video kaydı deyip geçmeyin arkadaşlar. Hepimiz video çekiyoruz ve bin seksen p otuz F P S bu konuda bizleri üzecektir diye ben kendim düşünüyorum. Ancak tabii ki testlerini yaptığımda nasıl bir deneyim sunacak bunları da yakından görüyor olacağız. Şimdi arkadaşlar bu cihazın hem tasarımından hem teknik özelliklerinden hem de donanımından bahsettik. Şimdi fiyat kısmına geleceğim. Fiyat kısmına gelmeden hatırladığım bir şeyi hemen sizlere özür dileyerek bu araya sıkıştırmış olayım. Az önce yüz tanıma olayından bahsettik. Ön kameranın başarılı bir şekilde çalıştığını söyledik ama parmak izi sensöründen bahsetmedik. Şimdi görselleri ve videoyu izlediğinizde şunu görmüşsünüzdür. Cihazın arka kısmında herhangi bir parmak izi sensörü yok. E, cihazın ekranı AMOLED olmadığı için ekrana gömülü bir parmak izi sensörü de burada bizleri karşılayamıyor. Buradaki parmak izi sensörü arkadaşlar power tuşuna, yani güç butonuna yerleştirilmiş şekilde bizleri karşılıyor. Bu da çok güzel bir detay olmuş. En azından parmak izi sensöründe de gayet başarılı işler yapacağını artık bu cihazın kesinlikle sizlere söyleyebilirim. Şimdi fiyat kısmına geldiğimiz zaman işte evet, üzücü olan kısım burada karşımıza çıkıyor. Fiyat kısmı şu an arkadaşlar iki bin altı yüzden iki bin sekiz yüz fiyat bandında değişiyor.
Şimdi bu fiyat bandı yüksek. Nasıl yüksek? Sadece kendi markasına, yani Samsung markasına baktığımız zaman M yirmi bir, A yirmi bir S, hatta indirimlerle beraber Samsung Galaxy A otuz bir modellerini falan da bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. Tabii ki bu kadar daha yüksek özelliklere sahip cihazlar varken yeni tanıtılmış olmasına rağmen A on iki bu cihazlardan daha geride kalıyor. E durum böyle olunca da ister istemez rekabet konusunda biraz durum zorlaşıyor. Bence ilerleyen günlerde indirimler mutlaka gelecek. İndirimlerle beraber bu cihaz benim tahminimce iki bin T L fiyat bandına oturursa o fiyat aralığında alınabilecek güzel bir cep telefonu olur. Kullanıcıları da çok fazla üzeceğini düşünmüyorum. Sizler de bu cep telefonu tercih etmek istiyorsanız yani en azından birazcık indirim olma kısmını beklemenizi sizlere tavsiye ederim. Şimdi bu cihazı biraz daha böyle eleştiri ve övme kısmına geldiğimiz zaman da şunu söylemek istiyorum. A yirmi bir S kullanan mutlaka vardır izleyicilerimizin arasında. A yirmi bir S kullanan arkadaşlar deneyimlerini mutlaka yorumlar kısmına yazsınlar. Çünkü sebebi şu, fark yok. Yani A yirmi bir S'in birçok malzemesini alıp A on ikiye entegre edip bizlere tekrar geri sunmuşlar. Yani aslında A serisinin segmenti biraz daha yükseliyor demek bu. Şimdi A yirmi bir S yerine A yirmi iki modeli geldiğinde anladığım kadarıyla daha güzel özelliklerle beraber gelecek. Bu da ister istemez A otuz ikinin, A elli ikinin, A yetmiş ikinin yani orta üst segmente çıktığımız zaman da çok başarılı işler yapan cihazlar Samsung tarafından bizlerin karşısına çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Ben bugün bu videoda sizlere A on iki hakkında ilk izlenimlerimi ve kendi düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tekrar hatırlatıyorum, bu cihazı kullanan arkadaşlar varsa, satın alan ya da almayı düşünen arkadaşlar varsa yorumlar kısmında sizleri bekliyorum. Bu sayede de kendi düşüncelerinizi paylaşın ve deneyimlerinizi mutlaka paylaşın ki almak isteyen arkadaşlar da bu konuda fikir sahibi olmuş olabilsinler. Arkadaşlar bir sonraki videolarda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.